Merhaba, on Şubat gece bir elli dokuzda Kova burcunda, yirmi bir derece Kova burcunda bir yeni ay meydana geldi. Bu videoda bu yeni ayın etkilerinden bahsedeceğim ve onu takip eden iki hafta boyunca gerçekleşecek astrolojik açılar, burç geçişleri, bunları anlatmaya çalışacağım. Hemen yeni ayımıza başlayalım. Dediğim gibi on Şubat Cumartesi bir elli dokuzda yirmi bir derece Kova burcundaki bu yeni ay bize bir takım yeni başlangıçlar getiriyor. Yeni başlangıçlar anlamında bazı adımlar atıyoruz, bazı gelişmeler yaşıyoruz. Tabii o gün özellikle yoğun bir şekilde etkisini hissederiz, yeni ay veya dolunayları. Ama takip eden iki hafta boyunca etkili olur. O gün olan o yeni ayla ilgili bir takım başlangıçlar ve onun peşinden işte olayların sökün etmesi diyelim, gelişmesi şeklinde görürüz. Tabii yeni ay olduğu için yeni adımların yanı sıra biraz böyle çok önümüzde göremediğimiz zamanlardır. Biraz böyle karanlıkta yolunu bulmaya çalışmak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu yeni ay bize neler getirecek? Biraz böyle olumlu yanları da var, biraz sert yanları da var. Şimdi şey olarak bahsedersek Kova burcu alanında aslında gelişmeler getirecek. Kova burcu konuları neler? O anlamda genel olarak neler beklemeliyiz? Onlara değinirsek biraz böyle kendi hayatımızı nasıl yaşamak istediğimiz, bireyselliğimiz, özgürlüğümüzün ön planda olduğu bir zaman. O anlamda bir takım yeni adımlar atabiliriz. Yani belki hayatımızda o bireysel anlamda kendi isteklerimiz ve önceliklerimiz neler, bunların daha çok farkındayız. Belki o anlamda bir takım değişiklikler yapmak istiyoruz. Daha böyle özgür hissetmek istiyoruz. Biraz böyle asi ve huzursuz bir enerjimiz olabilir. Biraz böyle baş kaldıran bir enerjisi vardır Kova burcunun. Bunun yanı sıra bilim teknoloji ile ilgili bir takım yeni adımlar, gelişmeler söz konusu olabilir. Hayatınızda özellikle belki hobi veya kariyer anlamında bilim ve teknoloji varsa. Ve aslında oldukça zihinsel, mantıklı bir yaklaşımla belki bu yeni adımları atıyor olabiliriz. Sosyalleşmek, belki arkadaşlarla görüşmek anlamında bir takım gelişmeler olabilir. Daha çok böyle sosyal kendimizi hissedebiliriz veya da sosyal gruplarda daha aktif olmak yönünde bir takım gelişmeler görebiliriz. Bu tarz, böyle bir yeni ay. Tabii bu yükselen burçlarınıza göre hangi doğum haritanızdaki alanda gerçekleşiyorsa o evin konularında gelişmeler yaşanacak anlamına gelir ki bunlara da videonun sonunda değinmeye çalışacağım. Şimdi bu tabii yeni ay Kova burcunda gerçekleşiyor ancak ona eşlik eden bir takım başka açılar var. Bir de sabit yıldızımız var. Şimdi şöyle diyelim, öncelikle tam aslında yirmi bir derecede Kastra isimli bir sabit yıldız var. Bu güzel.
Bir takım e, mücadeleler, girişimlerden zafer kazanmak, onur, şeref vadeden bir e, şey, e, sabit yıldız. Yani böyle sanki bir e, muzaffer bir kumandan gibi hani e, bir mücadeleden zaferle çıkmak ve bunun onur ve itibarını elde etmek aslında biraz teması o. E, o anlamda belki de e, bu yeni ayda atacağımız adımlar bize e, zafer ve başarı vaat ediyor gibi düşünebiliriz. E, bu yeni ayın bu güzel bir e, yanı. E, öte yandan e, iki bin yirmi üç ortasından beri Koç terazi aksında devam eden e, ay düğümlerine e, güzel açılar yapıyor. Kuzeye sekstil, güneye e, üçgen açı yapıyor. E, yeni ay anında e, oldukça yakın. E, bu tabii e, iki bin yirmi üç ortasından işte iki bin yirmi dörtün sonuna kadar bu aksta ay düğümleri ve ay düğümleri e, tetiklendikleri zaman özellikle e, işte bulundukları o burç akslarında bir buçuk sene dururlar zaten. Bize bir takım kadersel, e, bir takım dramatik diyelim, e, önemli olaylar yaşatırlar ve o aks konularında e, biraz bizlere e, bir şeyler öğretirler diyelim ve Koç terazi aksı da aslında e, bir koç gibi e, hayatımızın kontrolünü ele almak ve nereye gitmek ve ne yapmak istediğimizi bilmek, biraz böyle o anlamda lider bir tavır. E, Güney ay düğümündeki terazi ise e, ilişkiler için, ki bu ilişkiler her türlü ilişkimiz aslında, sadece aşk ilişkileri değil, her türlü sosyal ilişkimiz. İlişkiler için e, biraz böyle hani orta yol bulmak adına e, ne diyelim, politik olmak e, ve e, denge aramak e, gibi bir yaklaşımı vardır. E, ama tabii gölge yanına düşerse, ki Güney Ay düğümü biraz gölge yanına düşürebilir teraziyi, daha olumsuz görülen taraftır. E, orada tabii fazlasıyla ödün vererek çok aşırı fedakarlık yapıp ilişki için, karşı taraf için biraz böyle kurban rolüne düşmek gibi e, de temalar getirebiliyor. Tabii burada şimdi bu iki bin yirmi üç ortasından iki bin yirmi dört sonuna kadar bize işte bu temalarda bir şeyler deneyimlettirerek aslında e, kurban rolüne düşmeden e, orta noktayı bulmak e, ve de aslında kimliğimizi de ilişki içerisinde kaybetmemek gibi e, bir temayla e, yolculuğuna devam ediyor diyelim ay düğümleri e, Koç terazide. Tabii burada e, bu yeni ayda e, bu akstaki bu ay düğümlerine olan güzel açılar bize aslında buradaki e, atacağımız o yeni adımların e, yeni ayla beraber ya da orada yaşanacak o gelişmelerin e, ilişkilerimize olumlu yansımalarını e, göreceğimizi e, size dair bir işaret. E, belki de e, zaten hani Kova burcunda olduğu için özgürlüğe ve bireyselliğe sahip çıkma teması var ve e, Koç da e, biraz böyle e, kendini ve kendi önceliklerini e, ne diyelim e, onlara odaklanan, onlara önem veren bir burçtur. İşte belki de burada kendi bireyselliğimizi ve özgürlüğümüzü yaşamak adına belki de biraz böyle direksiyona geçeceğiz ve e, ilişkilerde o tavrımızı ortaya koyacağız. Ama tabii ki de e, dengeleri e, bozarak değil, e, karşı tarafın haklarını gözeterek. E, şimdi e, bunun yanı sıra e, gelelim yeni ayın biraz sert tarafına. E, Uranüs'te bir e, kare açı halinde, oldukça yakın bir kare açı halinde gerçekleşiyor ve bu da biraz beklenmedik ani gelişmeler olabileceğini gösteriyor bu yeni ay zamanındaki o gelişmelerin biraz belki de pat diye önümüze düşmesi şeklinde olabilir. Yani ani gelişen bir anda böyle pek de hoşumuza gitmeyebilecek tatsız sürprizler gibi, yani böyle beklenmedik bir şekilde ani gelişmeler olarak yaşayabiliriz. Biz kendimizi biraz belki kendimizi sinirli, gergin hissedebiliriz. Veyahut da işte bir anda biz Yani çok planlamadan e, harekete geçip bir şeyler yapabiliriz, bir şeylere yol açabiliriz. Veya da çok e, belki asi bir modda olabiliriz. Yani biraz fazla böyle, dediğim gibi zaten Kova burcu biraz böyle baş kaldıran bir enerjisi vardır. İşte bir Uranüs, Kova burcunun yöneticisi, Uranüs'e yaptığı bu kare açıyla Güneş ve Ay'ın biraz böyle hani duygusal ani çıkışlar, biraz fazla böyle benim dediğim olsun ben biliyorum kimse bana karışmasın gibi o tarz böyle şey ne diyelim hani böyle baş kaldırı şeklinde böyle reaksiyonlar gösterebiliriz veya işte bize gösterilebilir, etrafımızda olabilir. Bu şeyin yeni ayın sert tarafı. Öte yandan yeni ay anında Güneş ve Ay'ın yaptığı bu açıların yanı sıra diğer gezegenlere de çok yakın bazı açıları var ki onlar da hani bu yeni ay koşullarına tabii etki edecek bu kadar yakın açı halinde olmaları yeni ay anında onu gösteriyor. Şimdi Kova burcundaki Merkür'ün Jüpiter'le bir kare açısı var. Bu kare açı tabii şey getiriyor. Zaten dediğim gibi Kova burcunun o özgürlükçü bireysel, o biraz böyle asi tavrını bu daha da kuvvetlendiriyor. Zihinsel anlamda da biraz öyle hissediyor gibiyiz. Yani Merkür işte zihin, zihin ve iletişimi gösterir ve Jüpiter'le bu kare açı biraz böyle orada sert bir etki yaratıyor. Ne anlamda sert? E çok belki gerçekten hani düşünce anlamında veya iletişim anlamında da biraz çok böyle asi bir modda olabiliriz. Gergin olabiliriz. Veyahut da kendi fikirlerimize çok saplanıp kalabiliriz. Başkalarının belki bakış açıları veyahut da fikirlerini kabul etmeyebiliriz. Görme, onların bakış açısıyla görmekte zorlanabiliriz. Biraz dogmatik, biraz fazla böyle aşırı derecede kendi fikirlerimize saplanıp kalma gibi bir şey getirebilir. Ve bir, an, bir anda böyle istemediğimiz gergin iletişimler, biraz böyle belki öfke, sinir, iritasyon getirebilir. Böyle bir bir yandan da bir moddayız, özellikle zihinsel iletişim anlamında. Ancak yine yeni ay anında kesinleşen güzel bir açımız var. Bu da bir diğer olumlu yanı. O da Mars'ın Neptün'e yaptığı güzel bir sekstil açı. Mars da zaten Oğlak Burcu'nda. Yani biraz şey gibi, empati ve şefkat duygumuz da aslında söz konusu. Yani evet, belki dogmatik düşünüyoruz, çok başkalarının bakış açılarına kabul etmiyoruz fikirlerini belki. Kendi fikirlerimizi çok daha çok ne diyelim fanatik bir şekilde biraz belki de kendi fikirlerimizi çok fikirlerimize saplanıp kalmış durumdayız. Ama empati, şefkat, yardımseverlik, fedakarlık yanımız da var ve bunu özellikle şey anlamında yapıyoruz. Yani aksiyonlarımıza döküyoruz. Birilerine yardım etmek, bir şefkat duygusuyla diyelim, o yardımsever bir yaklaşımla bir takım aksiyonlar alıp o anlamda hareketli olduğumuz bir sorumluluk duygusuyla bir şeyler yapmaya da çalıştığımız zamanlar. Ve dediğim gibi zaten Kastra sabit yıldızı da aslında biraz böyle bize güzel başarı da vaat eden, olumlu sonuçlar da vaat edebilecek bir sabit yıldız. Yani yine gerçekleştiği o derecede. Belki de bu aksiyonlar güzel yerlere belki de varacak diyelim. Yeni ay bu şekilde genel etkileri. Videonun sonunda yükselenlerinize göre de bahsedeceğim ama onun öncesinde biraz yeni ayın hemen ardından bizi neler bekliyor iki hafta boyunca. Yani bir sonraki döngü olan Dolunay'a kadar yirmi dört Şubat'ta olacak o. Ne, hangi açılar, hangi burç geçişlerinden geçeceğiz? Yani aslında biraz o yeni ayın bize bu vaat ettiği olaylar nasıl şey yapacak, devamında gelişme gösterecek. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle şimdi ayın ortaları gibi on üç on dört şey Şubat tarihinde hissedilecek güzel açımız var. Güzel bir açımız var. Venüs'ün Neptün'e bir sekstil açısı. Bu aslında sevdiklerimiz için sevdiğimiz insanlar, yani her türlü sosyal ilişkimiz, yani ailemiz, arkadaşlarımız, işte romantik partnerimiz, eşimiz, dostumuz gibi sevdiğimiz insanlara karşı veya da şeye karşı belki sevdiğimiz aktiviteler anlamında çok şeyiz aslında, çok şefkatli, çok empatik bir moddayız. Yani bu çok güzel bir etki. Yani bizi çok verici, çok fedakar, çok böyle şefkatli ve yardımsever yapıyor. Yani sevgi için sevdiklerimize olan o sevgimizi göstermek ve onlar için bir şeyler yaparak göstermek için güzel zamanlar, öyle bir etki. Tam da böyle sevgililer günü zamanında oldukça yoğun. Bu güzel bir etki, çok yumuşak. Fakat e, tabii o sıralar bir yandan da sert enerjiler de söz konusu maalesef. O, tam o sıralara denk gelen on üç on altısı civarı etkili olan e, bir diğer hani e, bu yumuşak etkinin yanı sıra aslında sert de bir etki var, bir açı var. E, Mars'ın e, şeye, Plüto'ya yaptığı bir, e, onunla yaptığı bir e, kavuşum. E, şimdi her ikisi de sert gezegenler. E, tabii bu kavuşum bize biraz şey gösteriyor. Güç savaşları, birilerini birilerini manipüle etmeye ya veya da baskın çıkmaya çalışması, manipüle ederek veyahut da işte güç gösterisiyle ve buna belki de işte bunun karşılığında da biraz karşı tarafın reaksiyon vermesi, şiddetli bir reaksiyon vermesi, kavga gürültü enerjisi o anlamda biraz. Hani öte yandan şey olabilir, biraz böyle dramatik, biraz krizli olayların yaşanması şeklinde olabilir. Yani bir takım, bir takım krizli durumların ortaya çıkmasıyla işte belki mücadele etmek ve uğraşmak, biraz böyle koşuşturmak ihtiyacı gibi sert etkiler yaşanabilir. Ve şöyle de olabilir ya da biz kendimiz, bu tabii olumlu yönde de çalışabilir. Belki de çok kararlı ve azimli bir şekilde, çok tutkulu bir şekilde bir şeyler yapmak, bir takım düzenler, sistemler kurmak veyahut da bir takım düzenler, sistemler için onlar adına hareketli olduğumuz ve çok gerçekten azimle, kararlı bir şekilde bir şeyler yaptığımız zamanlar şeklinde de çalışabilir. Özellikle böyle ayın ortaları bu şekilde. Zaten dediğim gibi hani biz aslında başarı da vaat eden bir yandan da bir yeni ay. Yani o Mars-Plüto sekstili ayın ortalarında bize gerçekten azimli, kararlı bir şekilde mücadele etmek ve aksiyonlar almak gibi şeyler getirebilir ama onun yanı sıra bir yandan da dediğim gibi eğer hani işin böyle şey tarafına gidersek, hani birileriyle böyle güç savaşlarına girip gerçekten baskın çıkmaya çalışmak şeklinde gidersek de o zaman biraz kavga gürültü getirebilir. Biraz krizli durumlarla uğraşmak ve o anlamda mücadele etmek gibi şeyler getirebilir. Ama tam o sıralar dediğim gibi çok güzel, yumuşak da bir açımız var. Ee, o Venüs'ün e, Neptün'e yaptığı sekstil açı, bu gerçekten bu, bu bahsettiğim Mars Plüto'yu da yumuşatan e, da bir e, etki. O anlamda ben e, onu çok e, önemli e, buluyorum. E, yani sevgi duygusu, empati ve şefkatle ilerlediğimizde o işte e, güç savaşları, ego sürtüşmeleri gibi şeylere girmeyip işte empati, şefkat, sevgi duygusuna gittiğimizde bu sert etkilerden kaçınabileceğimizi düşünüyorum. E, belki o açıyı, o Mars-Plüto açısını hani daha azimli, kararlı bir şekilde aksiyon almak yönünde işletmek, e, birileriyle böyle ego sürtüşmeleri, güç savaşlarına e, girmemeye, karşı tarafa biraz böyle empati ve e, anlayışla yaklaşmaya belki çalışmak, bu sert etkileri aşmak adına e, daha belki faydalı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi ayın ortasından sonra e, devreye giren e, bir başka güzel açımız var. E, Merkür'ün, e, Kova burcundaki Merkür'ün e, ay düğümleriyle olan güzel açıları. E, az önce bahsetmiştim Koç terazi aksında, biraz böyle ilişkiler aksında. on beş on altısı civarında özellikle, bu da böyle, bu da aslında ayın ortasında. Ayın ortası biraz hareketli. Hemen öbür diğer bahsettiğim açıların peşinden bunu yoğun bir şekilde hissediyor oluruz. O da aslında biraz böyle hani işte o bahsettiğim kavga gürültü, biraz böyle ego sürtüşmeleri, güç savaşlarının hemen peşinden eğer oralarda tatsızlıklar yaşandıysa aslında o tatsızlıkları düzeltmek adına güzel bir açı. Çünkü hani iletişim anlamında ve zihinsel anlamda kendimizi ilişkilerde güzel ifade ettiğimiz, ilişkilerimiz anlamında bize faydalı olacak bir açı. Yani belki düşünsel anlamda ya da iletişim anlamında kendimizi ilişkide ortaya güzel koymayı, yani kimliğimizi ilişkiye güzel yansıtmayı başardığımız zamanlar yeterince ödün verip orta noktayı bulabiliyoruz ama bir yandan da kendi kimliğimizden vazgeçecek kadar da böyle hani artık o anlamda kendimizi istismar ettirecek seviyede de şey yapmıyoruz, hani ödün vermiyoruz. Yani tam böyle orta noktayı, dengeyi bulacak bir yaklaşımdayız zihinsel ve iletişimsel anlamda. E, bu güzel bir açı. E, ancak bunun tabii hemen ardından on yedisi on sekizi gibi e, biraz böyle e, yine sert bir açımız var. Uranüs'le, işte Merkür'ün Uranüs'e yaptığı kare açı. Biraz böyle gergin zamanlar diyelim. Yani e, biraz hani zihinsel olarak gergin olabiliriz. Bir anda böyle e, e, ağzımızdan çıkanı kulağımız duymayabilir. Yani bir anda istemediğimiz kadar sert e, veyahut da işte çok e, şey, e, böyle çok asi bir modla e, böyle pat diye e, istemediğimiz sözler ağzımızdan çıkabilir. O yüzden belki o sıralar biraz böyle e, çok e, düşünerek, iyice düşünerek belki de sözlerimizi tartarak konuşmak iyi olabilir. Sinirlenmemeye çalışmak iyi olabilir. İşte gergin zamanlar. E, bir anda böyle belki e, ani haberler alabiliriz. Çok da hoşumuza gitmeyen, bu şekilde de olabilir. Böyle bir etki var. Onun hemen ardından da ayın sonuna doğru artık böyle yirmi yirmi dördün civarı özellikle hissedeceğimiz Venüs'le Mars'ın, ki her ikisi de artık Kova burcundalar, bir kavuşumu var. Bu da aslında biraz böyle ilişkiler anlamında, özellikle aşk ilişkileri anlamında hareketli zamanlar getiriyor. Bir takım aşk ilişkilerinde bir takım gelişmeler, sevdiklerimiz için, sadece aşk ilişkisi anlamındaki sevdiklerimiz için değil, hayatımızdaki her türlü sevdiğimiz insanlar için bir takım belki harekete geçip bir şeyler yapmaya çalıştığımız zamanlar olabilir. Veyahut da kendi sevdiğimiz bir takım faaliyetler, uğraşlarımız için hareketli olduğumuz zamanlar olabilir. Finansal konular gibi huzur, güven, istikrar arayışlarımıza dönük bazı girişimlerde bulunabiliriz. Böyle zamanlar. E, ve e, şeyden de bahsedecek olursak burç geçişlerinden, e, on üç Şubat'ta Mars'ın e, işte o birkaç haftadır, aslına bakarsanız yani birkaç haftadan daha uzun bir süredir e, şeydeydi, Oğlak Burcu'ndaydı. Onun on üç Şubat'ta bir e, Kova'ya geçişi var. E, Mart'ın işte e, sonlarına kadar orada olacak. Yine Venüs'ün on altı Şubat'ta, e, o da yine bir, bir ay kadardır e, Oğlak'taydı. O da Oğlak'tan Kova'ya geçiyor. O da bir Mart ortasına kadar Kova'da. E, daha sonra ayın ikinci yarısında on dokuz Şubat'ta Güneş'in e, bu sefer Kova'dan Balığa geçişi ve yirmi üç Şubat'ta da e, Merkür'ün e, Kova'dan Balığa geçişi var. Yani özellikle ayın ilk yarısında yoğun bir şekilde Kova burcunda bir gezegen toplaşmaları e, olduğunu görüyoruz ayın ortasına kadarki zamanda ve bu da bize aslında bireyselliğimize, özgürlüğümüze sahip çıktığımız, çok böyle belki biraz asi bir moda sokan ama bir yandan da çok sosyal, belki de çok böyle e, o anlamda hareketli olduğumuz, arkadaşlarımız, sevdiklerimiz, çok görüştüğümüz e, bir e, zamanı işaret ediyor. Çok e, mantıklı, zihinsel, biraz katı yaklaşabiliriz belki. Çok hani duygu gözünden değil de daha çok zihinle, akılla olaylara yaklaşabiliriz. E, Ama ayın ikinci yarısında yavaş yavaş işte o önce Merkür'ün, özür dilerim, önce Güneş'in ardından Merkür'ün balığa geçişleriyle beraber ayın ikinci yarısında biraz daha belki böyle kendimizi akışa bırakabiliriz. Daha böyle duygusal, daha yaratıcı, daha sezgisel gidebiliriz. Daha akıl, mantık, zihinden çok daha sezgiyle olaylara yaklaşabiliriz. Böyle şey yanımız, o şefkat ve merhamet yanımız daha bir artabilir. Böyle bir ay. Şimdi hani özetleyecek olursak yeni ayda dediğim gibi bir yandan başarı vaat eden şeyler var. Hani empati ve yardımseverlik duygusuyla aldığımız güzel aksiyonlar, belki de bunların başarıya ulaşması söz konusu. E, ilişkiler anlamında veyahut da kendi kimliğimize sahip çıkmak anlamında güzel zamanlar. Yani özgürlükte bireyselliğimize sahip çıkıyoruz ve bunu ilişkilerimize güzel yansıtıyor gibiyiz. Ama bir yandan da böyle bir takım ani e, gelişmeler olabilir. Hoşumuza gitmeyen bir anda böyle e, bazı o anlamda e, olaylar yaşanabilir veya biz biraz böyle gergin olabiliriz. Özellikle e, zihinsel anlamda çok kendi fikirlerimize saplanıp kalabiliriz. Çok e, biraz e, iritasyon olabilir üzerimizde e, veyahut da biraz böyle asi bir modda olabiliriz ve bunun ardından gelen o haftalarda da aslında yine bu temaların böyle sanki devamı var gibi. Yani bir yandan mesela ayın ortalarında çok şefkatli, yardımsever, empatik bir şekilde sevdiklerimizle ilgileniyoruz, çok anlamda duyguluyuz. Ama öte yandan böyle birileriyle güç savaşları, böyle ego sürtüşmeleriyle kavga, gürültü enerjileri var ama e, ya da bir takım böyle bir anda gelişen krizli olaylarla uğraşma ihtiyacı olabilir. Ama bunu şey yönünde de çalıştırabiliriz dediğim gibi. Hani çok azimli, kararlı bir şekilde bir konuya odaklanıp orada aksiyonlar almak ve işte harekete geçmek şeklinde de kullanabiliriz. Ve ayın artık böyle ortasından itibaren de şey olarak ilişkilerde yine böyle zihinsel ve iletişimsel anlamda kendi kimliğimizi uygun şekilde ortaya koyduğumuz, güzel böyle politik olduğumuz, bir yandan da orta noktayı bulduğumuz zamanlar, hani o kavga, gürültü, sürtüşmeler olduysa da böyle onu güzel hani şey yapabilecek, ne diyelim, e, belki dengeleyebilecek, onun ardından hani e, güzel toparlayıp bize toparlatabilecek e, oradaki yaşanması olası o gerginlikleri, o güzel etkiler. E, ama bir yandan da gerginiz böyle ayın e, yine ikinci yarısında böyle bir zihinsel anlamda bir gerginliğimiz de var. Yani bir anda böyle istemediğimiz şeyler söyleyebiliriz, bir anda öfkelenebiliriz veyahut da bir anda böyle hoşumuza gitmeyen haberler alabiliriz ve yine ayın yirmi dördüne doğru artık e, böyle aşk ilişkiler, hareketli zamanlar, belki sevdiklerimiz için finansal konular, kendi böyle keyfimiz diye hoşlandığımız veyahut da böyle huzur bulduğumuz konular için harekete geçtiğimiz, hareketli olduğumuz zamanlar ve dediğim gibi yine ayın ilk yarısında Kova burcu ağırlıklıyız. Yani çok mantıklı ve zihinseliz, belki çok sosyaliz, belki biraz böyle çok özgür hissetmek, kendi bireyliğimize sahip çıkmak istiyoruz. Ama ayın ikinci yarısında daha böyle duygusal, daha akışta, daha hassas bir moda giriyor gibiyiz. Şimdi bu dediğim gibi yeni ay ve onu takip eden yirmi dört Şubat'a kadar olan zamanda yaşayacaklarımız. Yükselen burçlarımız üzerinden yeni ayda yaşayacağımız gelişmeler hangi alanlarda bizi etkileyecek? Bir de onlara değinelim istiyorum. Yükselen koçların on birinci evlerinde aslında ait oldukları sosyal gruplar, sosyal bir takım yapılar varsa dernek gibi üye oldukları buralarda bir takım gelişmeler, belki gelecek hayalleri, vizyonlar adına bir takım gelişmeler, belki işte gelecek hayallerinde, vizyonlarında daha özgür hissetmek istediklerine karar verip o anlamda yeni adımlar atacaklar. Veyahut da çok sosyalleştikleri zamanlar, çok arkadaş gruplarıyla yoğun görüşecekler veyahut da dernekler gibi o, o belki üye oldukları yerler varsa oralarda çok aktif faal olabilirler. Özellikle hak, hukuk, adalet konuları, hani bu tip konular çok böyle aktivist konularda çok faal olabilirler. O tarz gruplara üyelerse. Kova burcu aktivisttir. Yani belki de arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde kendi bireyliklerine, özgürlüklerine sahip çıktıkları zamanlar da olabilir. Ee, yükselen boğalar e, kariyer alanlarında bir takım gelişmeler yaşayacak gibi duruyorlar. Belki de kariyerlerinde daha özgür hissetmek isteyecekler. Daha kendi kimliklerine sahip çıkmak adına oralarda yeni adımlar atacaklar. Belki e, kariyer alanlarında çok e, sosyal aktif olacaklar. Yoğun görüşmeler halinde olacaklar. Bir takım gruplar e, içerisinde olacaklar. E, ve e, ama biraz dikkatli olsunlar tabii, bir takım çok böyle asi de bir e, havadayız yeni ayda. Hani kariyer e, şeylerinde, çevrelerinde hani o asi modu belki yansıtabilirler. Özellikle yöneticilerine yansıtabilirler. Hani orada dikkatli olup belki iki üç kere düşünmeden belki de konuşmamak daha iyi olabilir. Yükselen ikizler dokuzuncu evlerinde yaşıyorlar. Onlar da üst seviye akademik eğitim, bilgi bu konularla ilgililerse o alanda, yurt dışıyla, yabancılarla ilgili konular, hukuk, adalet, mahkeme konuları, uzak akrabalarla ilgili konular, belki kendi hayata yaklaşımları, o felsefeleri, etik değerleri konularında bir takım gelişmeler, yeni adımlar anlamında gelişmeler yaşayacaklar. Belki de işte kendi hayat felsefelerinde kendi bireylikleri ve özgürlüklerine daha böyle sahip çıkmak isteyecekleri zamanlar olacak ve o anlamda yeni adımlar atacaklar. Belki yurt dışına çıkmak, orada belki yabancı arkadaşları varsa yurt dışında onlarla görüşmek, o anlamda sosyalleşmeler olabilir. Belki hukuk, adalet konuları çok onların gündemlerinde olacak. Dediğim gibi o anlamda çok asi bir modda olacaklar. Çok hani adalet ve hukuk arayışı o konularda belki çok hareketli olacaklar, bir takım adımlar atılacak. Akademik anlamda bilim teknolojiyle ilgili akademik bir takım uğraşları varsa oralarda bir takım gelişmeler olabilir. Ee, yükselen yengeçler sekizinci evlerinde e, bu etkileri yaşayacaklar. Yani partnerleriyle, iş ortakları, eşleri gibi çok yakınlarındaki insanlar, partnerleri dediğim onlar. İşte onlarla olan ortak finansal kaynakları veyahut da işte banka kredileri, vergiler bu konularda e, gelişmeler yaşayacaklar. Belki işte finansal anlamda daha özgür hissetmek isteyecekler. Belki de e, ortak finansal kaynak değil de belki de kendileri ayrı, onları ayırıp daha özgür, daha kendi e, Finansal kaynaklarına belki sahip çıkmak isteyecekler veyahut da işte o krediler vesaireler üzerinden belki de işte kredi çekip daha böyle özgür olmak yönünde veyahut da hayatta kendi kimlikleri anlamında yapmak istediklerine dönük belki o anlamda destek arayacaklar, krediler vesaireler gibi. Veyahut da işte bu belki de bir vergi borcu, krediler var. Onlara biraz isyan edecekler belki de kendilerini özgür hissetmek adına, finansal özgürlükleri adına. Bir yandan tabii şeyi de söylemek lazım. Hani biraz böyle krizli olaylar gibi şeyler de olabilir. Hani kendi bireylikleri ve özgürlükleri anlamında biraz belki bir takım krizli durumlarla da ilgilenmeleri gerekebilir. Böyle de çalışabilir. Ee, yükselen aslanlar partnerlikleri alanında e, bu gelişmeleri yaşıyorlar. Bu partnerlikler işte eşler, e, iş ortakları, eş, e, özür dilerim, partner gibi gördükleri çok yakınlarındaki insanlar olabilir. Danışmanlık veriyorlarsa bu konular olabilir. E, işte bir takım sözleşmeler, kontratlar. Bu buralarda bir takım e, gelişmeler yaşayacaklar gibi duruyor. Bir takım yeni adımlar atacaklar belki. E, belki de işte e, o bireyliklerini ve özgürlüklerini yoğun bir şekilde hissetmek isteyecekler o partnerliklerinde. Belki de o anlamda yeni adımlar atacaklar. E, yükselen e, başaklar ise altıncı evlerinde yaşıyorlar. Onlar da iş ortamı, ofis ortamı, buralarda belki de bireylikleri ve özgürlüklerini daha mesela kendilerini özgür hissetmek istedikleri bir iş ortamı e, isteyecekler. Bu anlamda yeni adımlar atacaklar. Belki sağlıkları, gündelik rutin işleri, ev hayvanları konusunda e, bu gelişmeler olabilir. Yine kendi bireysellikleri ve özgürlüklerini önceleyen, biraz böyle asileştikleri e, böyle e, gelişmeler. Yükselen teraziler, e, romantik konular, e, sosyal ilişkiler, çocuklarıyla ilgili konular, biraz böyle kendilerine keyif veren, e, böyle hobileri, yaratıcı faaliyetleri, tüm buralarda, e, borsa gibi konularla ilgileniyorlarsa o tarz spekülatif e, konular, buralarda biraz böyle gelişmeler var ve oralarda belki de o bireyliklerine ve özgürlüklerine sahip çıkmak adına e, belki de ilişkilerini bir gözden geçirecekler. İşte o sosyal ilişkilerini, çocuklarla ilişkilerini, romantik ilişkilerini veyahut da işte o keyif aldıkları konular, belki de daha işte kendilerine dönük keyif almak isteyecekleri zamanlar, belki çok sosyalleşecekleri zamanlar olacak. Ee, yükselen akrepler e, ev, aile, yuva ortamında e, gelişmeler yaşayacaklar gibi gözüküyor. Belki de aile içerisinde veyahut da e, ev, e, yaşadıkları ev anlamında daha böyle birey, o bireyliklerini e, yaşamak isteyecekler, daha kendilerini özgür hissetmek isteyecekleri bir takım e, belki de e, ev ortamı gibi e, şeylerde e, öyle bir ortam yaratmak üzere belki harekete geçecekler, belki aile içerisinde işte onu hissetmek istedikleri için o anlamda e, adımlar atacaklar. E, yükselen yaylar e, üçüncü evlerinde, yani aslında zihinsel ve iletişim anlamında çok şeyler, e, daha böyle belki özgürlükçü, daha asi düşünüyorlar. Daha böyle kendi kimliklerine sahip çıkıyorlar. O anlamda düşünüşleri var, iletişimleri var. Belki bu bahsettiğim o bireylik ve özgürlüğe sahip çıkma konusunu kardeş, kuzen, komşu gibi yakın çevreli olan ilişkilerinde yaşayacak olabilirler. E, yükselen e, oğlaklar ise ikinci evleri, yani finansal konular, yetenek ve becerileri anlamında e, bu, bu gelişmeleri yaşayacaklar. Yani belki de artık kendilerini özgür hissetmek istedikleri için belki de finansal anlamda özgür hissetmek isteyecekler. O anlamda bir takım adımlar atacaklar. Belki o işte bireylikleri adına yetenek ve becerileri konusunda e, kendi bireyselliklerini daha iyi hissetmek ve e, hayatlarına yansıtmak üzere yetenek ve becerileri anlamında bir takım e, gelişmeler e, için e, adımlar atacaklar. E, yükselen e, şeyler, kovalar ise zaten genel olarak hayatlarında bir takım yeni adımlar atmak anlamında gelişmeler yaşayacaklar. Kendi direkt belki de hayatlarında bazı e, o kendi bireyselliklerini, özgürlüklerini hissetmek adına belki bir yeni adımlar atıyorlar. Genel anlamda tüm hayatları için, kendileri için e, hareketliler. Belki çok sosyaller, çok geziyorlar, tozuyorlar. E, yükselen kovalar da böyle ve yükselen balıklar da e, o bireyliklerine ve özgürlüklerine sahip çıkmak anlamında belki çok içsel muhasebeler yapıyorlar. Belki de biraz da asi bir yaklaşımla o içsel muhasebeleri yapıp belki de bir şeyleri gözden geçiriyorlar. E, onlar da o anlamda belki de yeni adımlar atmak için e, o muhasebeleri yapıp kararlar almaya çalışıyorlar. E, bu şekilde e, umarım hepimiz için e, çok güzel bir e, yeni ay ve onu takip eden güzel bir iki hafta olur diyorum. Sevgiler.